Birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Keskin nişancı bir ve bir oynuyorum. Maça direkt başladım arkadaşlar. Burada kanal, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Allah izin verirse bugün açılsın. Ee, B M W ile yam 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 yam. Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Açıl yoksa ı, ı. Anladın? Anladım bence. Bak şu iki parmağımı böyle. Ee, neyse. Bir tane altı x'imizi şöyle takalım. Ay. Yok canım, tatlı istemiyorum. Oo, kendimi çok... Ne mesela bu yandaki aynası ne aga? Ay sıkamadım. Ay sıkamıyorum. Öf. Neden böyle oluyor? Hadi. Hadi kaçayım senden. Of, gelme. Murat beni öldürme bro. Murat. Çuh. Max benim bu aralar mantık seviyesi yüzde sıfır milyon virgül bir. Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Yani gerek yok çünkü. Hadi oyna. Hadi sana bileş salayım. Kaçma kaçma gariban, gel. Sıkacağım şu kafana. E şimdi ben evin içine girsem ne yapacağım? Hadi öldür öldürün hadi. Hadi hadi. E şimdi gel şimdi. Sen ya. altı x'imizi takalım. Hay. Çok seviyorum. Yine evin içine mi gireceğim? Ya. Neden sıkamıyorum ben acaba? Hadi gel sana bir leş daha vereyim. Ay Bünyamin. Aferin sana. Bro çok iyi oynuyorsun.
Bro çok iyisin bro. Oo, kendimi çok seviyorum. Ben gideyim karşıya senin için. Hadi bak, tek mermiyle seni alır mıyım? Ha, iyile. Minik yırtık. Aa. Ay. Tek mermiyle seni alırım dedim ama. Hadi şimdi beş. Ula. Ne kaçıyorsun lan gençler? Bizi de bot sanmayın oğlum. <laughs> Oh. Çok güzel. Şaka. Yani şimdi bu diyecek ben sana salıyordum. <laughs> Ben değil. Sen değil, ben sana salıyordum. Mal. No. Hey dostum. Hey dostum. Herhalde bir bebek oynuyor bu oynuyor. Dostum bu kadar kolay olmamalısın. Ay kaçayım senden. Of, beni vurdu. <laughs> Şimdi Allah'a şükrediyor ya Rabbim. Kıldığım namazlardaki dualarımı kabul ettin ya Rabbim. Ya Rabbim. Canımsın ya Rabbim. Öldü ölürüm ya Rabbim. Herhalde abisine verdi, bileş aldı. Gel şimdi ben abim sizle oynuyorum. Ha yani ben diyorum abim siz oynuyorum ama sen beni takmıyorsun. Yani benim hiç umurumda değil bro. Yeni nesil oynayıp oynamadın. Ya benim hiç umurumda değil.
Çabalar bazen çok nafile. Ya niye böyle bir botsun yani sen? Ben videomu uzatmak istiyordum abi. Hadi bakayım, bir kutu açabiliyor muyum ama kutu nereden açılıyor bilmiyorum. Bir yerlere bakayım belki. Bulurum. Bir, iki. Bak bana kutu açtırmıyorsun, beni sinir etme dostum. Dostum. U C mi? Ben U C vermiyorum yani. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.